Keyfly'ın bu bölümünde seks yapmanın faydalarından bahsedeceğiz. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Seks genel sağlığa faydalıdır. Aşkla, sevgiyle yaşanan seks tüm bedene iyi gelir. Mutlu seks hayatı olanların yüzüne, yürüyüşüne bile yansır. Eşinizle daha önce iyi bir seks yaşamınız varsa ve özellikle doğumdan sonra yıpranmışsa onu tekrar canlandırmak elinizde. Seks kilo almanızı engeller. Yarım saatlik bir yatak odası keyfiyle iki yüz iki yüz elli kalori yakarak kilo verebilir, fazla kilolarınızdan kurtulabilirsiniz. Seks, kalp damar sağlığınızı korur. Yapılan araştırmalara göre haftada dört veya daha fazla cinsel ilişki yaşayan erkeklerde kalp krizi riskinin yarı yarıya azaldığı görülmüş. Seks, felç riskinizi azaltır. Düzenli cinsel ilişki ile kadınlarda ve erkeklerde felç riski azalıyor. Seks, uykusuzluk probleminizi giderir. Cinsel ilişki sırasında ve bedenin doğal morfinleri olarak bilinen endorfin yani mutluluk hormonu ile vücudunuz rahatlar ve ilişki sonrası yerini güzel bir uykuya bırakır. Sizin ya da eşinizin uyku sorunları varsa bu yöntemi de deneyin. Seks bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Araştırmalara göre haftada bir ya da iki kez seks yapmak bağışıklık sisteminiz üzerinde yüzde otuz oranında artırıcı etki yapar. Bu şekilde hastalıklara bağışık bir hale gelirsiniz. Seks kemiklerinizi güçlendirir. Seks sırasında salgılanan testosteron hormonunun kemikleri güçlendirici etkileri bulunuyor. Seks psikolojik sağlığınıza faydalıdır. Eskiler ne der? Yatağa küslük olmaz. Aslına bakarsanız modern zamanda da uzmanlar bu fikri yaygınlaştırmaya çalışıyor. Gün içinde eşinizle ne kadar tartışma yaşarsanız yaşayın, cinsellikle bunların büyük kısmını çözebilirsiniz. Seks kendinize güveninizi arttırır. Sevdiğiniz eşinizi fiziksel ve duygusal yönde doyuma ulaştırmanız sizi de mutlu ederek kendinize güvenmenizi sağlar. Bu şekilde kendinizi daha çok sevmeye başlarsınız. Seks gülmenizin sıklığını ve dozunu arttırır. İyi ve düzenli cinsel yaşam bir de sizin güler yüzlü olmanızı sağlar. Her güne bir sıfır önde başlar, etrafınıza mutluluk ve huzur gülücükleri dağıtırsınız. Seks adet sancılarınızı azaltır. Seksin etkili olduğu diğer bir konu da adet sancılarının azalması. Düzenli ilişkiden sonra adet sancılarınızda belirgin bir azalma görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Keyfly'ın sonraki bölümünde görüşmek üzere.